Gönül ister aradığını, hep mi bekler, hep mi bulamaz?
Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya'nın sekiz ay süren sürpriz ilişkisi önceki yıl Ekim ayında bitmişti.
Peşinden az koşmadım ki, ele güne rezil oldum.
Erşan Kuneri dizisinin ardından Isaac'le Bir Gece filminin çekimlerini tamamlayan ünlü komedyen, geçen çarşamba Zincirlikuyu'daki bir gösteri merkezinde tiyatro oyunu izlemeye gitti. Serenay Sarıkaya da aynı saatlerde başrolünü oynadığı Alice müzikali için başka bir salonda sahnedeydi. Oyunların bitiminin ardından iki eski sevgili mekanda düzenlenen after party'de tesadüfen karşılaştı. Arkadaşlarıyla sohbet eden Cem Yılmaz bir ara Serenay Sarıkaya'ya doğru dönerek hayatım diye seslendi. Güzel oyuncu da hayatım mı karşılığını verdi ve gülerek eski sevgilisinin yanına gitti. Koyu bir sohbete dalan ikili daha sonra etkinlikten ayrıldı.
Serenay Hanım.
Hayırdır, ne oldu artık?
Hayır haberler sizde. Cem Yılmaz'la bugün karşılaştınız. Bir hayatım demesi, sizin de hayatım mı deyip yakınlaşmanız oldu. Yeniden bir aşk olur mu Serenay Hanım?
Çok komiksin. Oyundan geldim, yorgunum vallahi. Görüşürüz.
Neler söyleyeceksiniz ama hani birlikte de eğlendiniz.
Cem Bey'in hayatında birisi vardı, size canım hayatım dedi efendim.
Aylardır oyuncu Seda Akman'la aşk yaşayan Cem Yılmaz evine girerken görüntülendi. Ünlü komedyen Serenay Sarıkaya hakkındaki soruları yanıtsız bıraktı.
İyi akşamlar Cem Bey. Serenay Hanım içeride hayatım diye seslenmişsiniz. Buzları eritip ilişkiye başladınız mı tekrardan? Hayırlı olsun diyelim mi? Neler söylemek istersiniz? Peki, teşekkürler. İyi akşamlar.